Küçük bir kasabada, kasvetli bir atmosferde Elif adında bir kızdan bahsedeceğim. Kasabanın en köklü ailelerinden biri olan Elif, hayatında büyük zorluklar yaşamıştı. Daha genç yaşlardayken annesi bir hastalık nedeniyle vefat etmişti. Bu kayıp Elif'in dünyasında derin yaralar açmıştı. Bir gün Elif, bir tesadüf sonucu bir psikoterapistin kasabanın dışında danışan aldığını duydu. Belki bir çare olur ümidiyle içinde büyüyen kaygı ve belirsizlik hissinden kurtulmak için oraya gitmeye karar verdi. Terapi odasına girdiğinde terapistin anlayışlı ve sıcak yaklaşımı onu rahatlattı. Elif yaşadıklarını anlatmakta tereddüt etse de yavaş yavaş açılmaya başladı. Seanslar ilerledikçe her seferinde terapiye daha istekli gitmeye başladı. Elif'in hayata karşı duyduğu öfke, kaygı ve korkular birer birer gün yüzüne çıkmaya başladı. Annesinin kaybı bir boşluk yaratmasının ötesinde Elif'in kendine olan güvenini de yok ediyordu. Bir gün annesinin ona dediği bir cümleyi hatırladı. Hayat bazen şekerli bir rüzgardır. Karşılaştığın zorluklar seni daha güçlü yapar. Zamanla Elif kendi hayatında acılarının içinde kendine bir yer açmaya başladı. Bir gün seansa geldiğinde artık şekerli rüzgarı hissediyorum. Annem beni izliyor, biliyorum dedi. Bu ifade Elif'in hayatında bir dönüşümün habercisiydi. Artık kaybını bir yük olarak değil, bir hatıra olarak taşıyordu.